Şimdi genellikle hastalarımızdaki şikayetler ne oluyor? Hangi hastalar kalp doktoruna görünmesini öneriyoruz? Hangi hastalarda damar tıkanıklığı riski yüksek diye söylüyoruz. Şimdi hastaların eğer ki göğüs ağrısı varsa ve bu göğüs ağrıları özellikle eforla meydana geliyorsa, mesela yemek yedikten sonra bir göğüs ağrısı oluyorsa, soğuk havada yürüdüğü zaman göğüs ağrısı oluyorsa, tok karnına yürüdüğü zaman göğüs ağrısı oluyorsa, mesela bir rampa çıktığı zaman göğüs ağrısı oluyorsa, ciddi bir efor sarf ettiği zaman göğüs ağrısı oluyorsa ve bu göğüs ağrısı istirahate geçtikten sonra 3-5 dakika içinde geçiyorsa bunun kalp damar rahatsızlığıyla ilgili olma ihtimali yüksek. Bunlara mutlaka kalp doktoruna gitmeleri öneriliyor. Özellikle mesela şeker hastalarında bazen nefes darlığıyla şikayeti de gelebiliyorlar. Hiç şikayet belirtmeyebiliyor şeker hastaları. Şeker hastalarının da belli bir zamandan sonra mutlaka kalp doktorlarına gitmeleri öneriliyor. Ailesinde çok kalp hastası olan varsa, damar tıkanıklığı, erken yaşta ölüm gibi şeyler olan ailelerinde insanlar varsa bunların da periyodik olarak mutlaka kalp doktorlarına gitmeleri öneriliyor. Eğer hastaların yüksek tansiyonu varsa, kolesterol problemi varsa, sigara içiyorsa bunların da mutlaka periyodik aralıklarla kalp doktoruna gitmeleri gerekiyor. Bazı hastalarda hiçbir şikayet vermeden direkt kalp kriziyle de ortaya çıkabiliyor durumlar. Onun için bu gibi risk faktörleri çok olan insanların mutlaka periyodik aralıklarla kalp doktorlarına gitmeleri gerekiyor. Nefes darlığı da bir kalp şikayetidir. Yani şikayet olarak göz önüne alınabilir. Sadece göğüs ağrısı olmasına gerek yok. Aslında nefes darlığı varsa, mesela eskiden yürüdüğü yolu şimdi yürüyemiyorsa, kondisyonda düşme varsa, halsizlik varsa bu gibi durumlarda da mutlaka görünmelerini öneriyoruz.